Yumuşama dönemi dediğimiz Soğuk Savaş sonrasında başlayıp küreselleşme sürecine kadar geçen, yani 1960'lı 70'li yıllardan 80'li 90'lı yıllara kadar geçen süreçte dünyada meydana gelen gelişmelere baktığımızda özellikle ekonomi alanında çok önemli gelişmelerin yaşandığını görmekteyiz. Neden? Çünkü Soğuk Savaş sona ermiş, bloklar arası yakınlaşma başlamış, ulaşım, iletişim, haberleşme imkanları artmış. Bu durumda dünya ticaretinin hızlı bir gelişme göstermesine neden olmuştu. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında bilim, teknik ve sanayi alanında çok önemli gelişmeler yaşandı. Niye? Çünkü savaş döneminde silah imal etmek için, yeni silahlar icat etmek için çalışan fabrikalar, teknik elemanlar, mühendisler bu süreçte yeni icatlar ortaya koymak ve insanlığın hizmetine sunmak için çalıştılar. Daha önce icat edilmiş ve kullanılmakta olan işte çamaşır makinesi, telefon, televizyon, bunlar özellikle Amerika'da kullanılırken bu süreçte başta Avrupa ülkeleri olmak üzere bütün dünya devletlerinde her geçen gün kullanımı yaygınlaşan aletler oldu. Petrolün önemi arttı. Niye? Özellikle otomotiv sektörünün gelişmesi ve buna bağlı olarak işte karayollarının, otobanların yapılması söz konusu oldu. İnsanların hayat standartlığı arttıkça her aile, neredeyse herkes bir araba almanın yollarını aramaya başladı ve bu durumda her geçen gün petrolün önemini artırmıştır. Kömür petrole göre daha eski bir enerji kaynağıydı ve petrolün kullanılmaya başlanmasıyla birlikte kömüre duyulan ihtiyacın azaldığını görmekteyiz. Ekonomik ilişkilerin artması, ticaretin gelişmesi yeni bir sektörün ortaya çıkmasına neden olmuştur. Reklamcılık sektörü ve bu süreçte işte özellikle radyo ve televizyonların kullanımının yaygınlaşması reklamcılık sektörünün de hızla gelişmesine, dolayısıyla tüketimin artmasına neden olmuştur. Tüketimin her geçen gün artması da reklamcılık sektörüne duyulan ihtiyacın artmasına neden olmuştur. İşte çok önemli bir gelişme, televizyonun yaygınlaştığının göstergesi, teknolojinin yaygınlaştığının göstergesi. 1964 yılında Tokyo Olimpiyatları, Japonya'daki olimpiyatları dünya ne yapmış? Canlı olarak izlemiş. Bu süreçte bizde maalesef televizyon yoktu. Ama 1964 Tokyo Olimpiyatları bu teknolojiye sahip ülkelerde canlı olarak izlendi. Çok uluslu şirketler kuruldu. Neden? Çünkü ulaşım, iletişim, haberleşme geliştiği için. Bilim ve teknolojik gelişmeler Özellikle de Soğuk Savaş döneminde devletler arası rekabet, bu bir psikolojik savaştı aynı zamanda. Dolayısıyla her grup yeni bir icat peşinde koşmaktaydı ve bu durum teknolojik gelişmelerin hızlanmasına neden olmaktaydı. İşte bunun en önemli göstergesi füze sistemlerinin geliştirilmesi ve bunun devamında uzay yarışının başlaması ki bunun bir göstergesi olarak 1957 yılında ilk Rus uzay aracı Sputnik uzaya gönderilmiştir. 1958'de ise ABD NASA Ulusal Havacılık Enstitüsü'nü kurmuş, uzay araştırmalarına başlamıştır. 1961'de Rus astronot Yuri Gagarin uzaya giden ilk insan olmuş ve 1969'da bunu ABD'li astronot takip etmiş, Ay'a ilk defa ayak basmıştır. Uzay yarışına daha sonra İngiltere, Fransa, Japonya, Çin gibi teknolojisini geliştiren devletlerin de katıldıklarını görmekteyiz ki bu durum yeni bir hukuk anlayışının ortaya çıkmasına neden oldu. Uzay hukuku kavramını ortaya çıkardı, uzay hukuku. Ve bunun sonucunda da 1961 yılında Birleşmiş Milletler Teşkilatı uzayın ve gök cisimlerinin hiçbir devletin egemenliğinde olmayacağını kabul etti. Ve bu süreçte en önemli gelişmelerden birisi ki ilk defa ABD'de ortaya çıkmıştır, bilgisayarın icat edilmesi ve kullanılmaya başlanmasıdır. İlk icat edildiğinde çok hantal, çok az işe yarayan bir icat, bir alet olmasına rağmen zamanla teknolojisi geliştirilmiş ve hayatın hemen her alanında kullanılan bir teknolojik alet haline gelmiştir bilgisayar. Ve bilgisayarın gelişimine bağlı olarak ilk defa yine Amerika'da kullanılan bilim adamları arasında ve 1990'larda bütün dünyada kullanımı yaygınlaşan internet sisteminin, iletişim ağının ortaya çıktığını görmekteyiz. Kültürel hayata baktığımızda bu süreç şehirleşmenin çok arttığı, köyden kente şehirlerin göçlerin yaşandığı, ülkeler arası yine işçi göçlerinin, beyin göçlerinin yaşanmış olduğu bir süreç oldu ve bunun mutlaka kültüre de yansıması olacaktı. Özellikle bu süreçte eğitim alanında kadınların eğitim seviyesinin arttığını görmekteyiz. İkinci Dünya Savaşı sonlarında, yani Soğuk Savaş döneminde ortaya çıkan müzik olan rock and roll tarzı müziğin etkisini devam ettirdiğini, hayatı sorgulayan müzik anlayışı olarak heavy metal müzik türünün ortaya çıktığını görmekteyiz. 1960-80 arasında olimpiyatlarda, ki olimpiyatlar nedir? 4 yılda bir düzenlenen uluslararası sportif yarışmalardır. Bu süreçte Doğu-Batı bloklarının çekişmesinin olimpiyatlara da yansıdığını ve daha çok ABD ve SSCB'nin madalya kazandığını görmekteyiz ki 1980'de SSCB Afganistan'ı işgal ettiği için Moskova Olimpiyatlarını ABD ve Batılı devletler boykot etmişlerdir. Yine bu dönemde önemli bir gelişme FIFA Dünya Kupası'nda kurallar gereği Brezilya, yani Dünya Kupası düzenlendi. 3 defa Brezilya şampiyon oldu ve bunun sonucunda kupayı müzesine götürmeyi başaran ilk ülke olmuştur. UEFA Avrupa Futbol Şampiyonası düzenlenmiştir. Uluslararası Basketbol Federasyonu kurulmuştur. Uluslararası Voleybol Federasyonu'nun da yine bu süreçte kurulduğunu görmekteyiz. Peki bu süreçte, yani yumuşama detant dönemi denilen dönemde Türkiye'nin de neler vardı? Bizi daha çok ilgilendiren kısım burası. Çünkü sorular daha çok Türkiye ile ilgili olarak geldi bu zamana kadar. Ve Türkiye'nin dış politikası, Türkiye'nin dış politikasına baktığımızda Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Türkiye işte ne yapmıştır? 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. 1934 yılında Balkan Paktı'nın kurulmasına, 1937 yılında Sadabat Paktı'nın kurulmasına öncülük etti. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na katılmadı. Savaş dışında kalma politikası takip etti. Sadece 1945 yılında savaşın sonlarına doğru Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurucuları arasında yer alma düşüncesiyle Türkiye Almanya'ya savaş ilan etmiştir. 1945 yılında 2. Dünya Savaşı sona erdi ve savaş sonrasında iki kutuplu bir dünya ortaya çıktı. Doğu bloku, Batı bloku ve Doğu blokunun temsilcisi, öncüsü devlet Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi. Yani SSCB'ydi. Batı ise ABD'nin öncülüğünde oluşan bir yeni bloktu. Ve bu süreçte Türkiye tercihini Batı'dan yana yapmıştır. Yani demokratik ülkelerle birlikte hareket etmeye çalışmıştır. Ki bu süreçte nedir? Özellikle SSCB Türkiye'ye karşı yayılmacı, tehditkar bir politika takip etmiştir. Doğu Anadolu bölgesinde toprak talebinde bulunmuş, Boğazlar'da üs talebinde bulunmuş. Ayrıca sahip olduğu rejimi dış politikanın bir esası haline getirmiş ve iyi ilişkiler kurduğu devletlerde mutlaka bu sistemi kurmaya çalışmıştır. İşte bütün bunlar Türkiye'yi daha çok batıya yakınlaştırmıştır. Türk-ABD ilişkilerine baktığımızda biraz önce ifade ettiğimiz gibi nedir? SSCB'nin tehdidi Türkiye'yi daha çok ABD yanlısı bir politika takip etmeye mecbur bırakmıştır. Türkiye 1951-52 yılında yaşanan Kore Savaşı vardı. Kore Savaşı'na Birleşmiş Milletler Ordusu içerisine asker gönderdi. Bu durum ABD'nin de işine gelen bir durumdu ve bunun sonucunda ABD'nin öncülüğünde kurulan askeri bir teşkilat olan NATO'ya Türkiye 1952 yılında üye oldu. Ve bu süreçte ABD kendi çıkarları doğrultusunda komünizmin yayılmasını engellemeye yönelik özellikle Avrupa ülkelerine yönelik yardımlarda bulundu. İşte bu yardımlardan birisi de Marshall Planı ve buna bağlı olarak yapılan yardımlardı. Türkiye ABD'nin bu yardımlarından yararlanmıştır. Ve bu süreçte Türkiye ile Amerika arasındaki iyi ilişkilerin 1960'lı yılların başına kadar devam ettiğini görmekteyiz. Ve 1960'larda yaşanan önemli bir olay Küba krizi. Küba bize çok uzak coğrafyada bir ülke. Türkiye'nin Küba kriziyle ne ilgisi var denilebilir. Ama ABD NATO üyesi olan bir ülke olarak Türkiye'de füze sistemleri kurmuştu. Görünüş itibariyle nedir? Bu füze sistemleriyle Rusya'nın Türkiye'ye karşı bir saldırısı engellenecekti. Amaç buydu. Ve bu süreçte Rusya da gitti, ABD'ye çok yakın bir yer olan Küba'da aynı benzer füze sistemlerini kurdu. Bu durum iki büyük devlet arasında krize neden oldu. Ama bu iki büyük devlet aralarında anlaştılar. Vardıkları anlaşmaya göre Sovyet Rusya Küba'daki, Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'deki füzelerini karşılıklı olarak sökeceklerdi. Ve ABD bunu yaparken Türkiye'ye sormadı bile. Ve şu anlaşıldı ki ABD aslında bizi korumak için, Türkiye'yi korumak için değil, kendi çıkarları doğrultusunda bir politika takip etmekteydi. Ve bu durum ilişkilerin bozulmasına neden oldu. Bu süreçte yine yaşanan önemli bir gelişme 1964 yılında Türkiye Kıbrıs'a müdahale kararı aldı ve bu dönemki ABD Başkanı Türkiye'ye bir mektup göndererek müdahalede bulunamayacağını, bulunmaması gerektiğini ifade etti. Adeta Türkiye'yi tehdit etti. Ve gerçekten de biz ABD silahlarını kullanmamız Yasaklandığı için Kıbrıs Barış Harekatı'nı neredeyse 10 sene 1974 yılına kadar ertelemiş olduk ve bu durum yine ABD ile Türkiye'nin ilişkilerini olumsuz yönde etkilemiş ve bu durum 1980'li yıllara kadar devam etmiştir. Türk-SSCB ilişkilerine baktığımızda özellikle Soğuk Savaş döneminde ilişkiler bozuktu ki Rusya'nın yayılmacı ve tehditkar politikaları zaten Türkiye'yi daha çok ABD'ye yakınlaştırmıştı. Ama ABD ile ilişkilerin bozuk olduğu bu süreçte Türkiye özellikle 1960'larda çok yönlü bir politika takip etmeye çalışmış. Rusya ile yakınlaşma veya ortak bir şeyler yapma anlayış ve düşüncesine sahip olmuştur. Ama bu süreçte Türkiye'nin iç politikasına yaşanan önemli bir gelişme 1960 ihtilalidir ve Rusya ile çok alternatifli bir dış politikanın izlenmesi mümkün olmamıştır. Yine Johnson mektubu, biraz önce bahsettiğimiz Kıbrıs meselesiyle ilgili mektup Türkiye'ye gönderilince bu durum yine Türkiye'yi SSCB ile iyi ilişkiler kurmaya zorlamıştır. Türkiye'nin Orta Doğu politikası, Orta Doğu eski bir Osmanlı coğrafyası, adeta Türkiye'nin bir parçası gibi gözüken bir bölgeydi. Ancak yeni Türk Devleti'nin ilk dönemlerinde Türkiye'nin Arap dünyasıyla çok bir ilişkisi olmamıştır. 1948 İsrail Devleti kurulmuş. İsrail Devleti'ni ilk tanıyan devletlerden birisi Türkiye olmuştur. Ne zaman ki Kıbrıs sorunu ortaya çıktı ve Batılı devletler Türkiye'yi yalnız bıraktılar. Bu durum Türkiye'nin Arap devletleriyle daha çok işbirliği yapması gerektiği düşüncesinin önem kazanmasına neden olmuştur. Tabii bu süreçte yaşanan yine ne var? <clears throat> 1967, 68, 70'li yıllardaki Arap-İsrail savaşları var ve bu süreçte Türkiye daha çok Filistinlerin yanında yer almaya başlamıştır. Ve bu süreçte yine İslam ülkeleri arasında kurulan İslam Konferansı örgütünün üyesi devletlerden birisi olarak Türkiye'nin ön plana çıktığını görmekteyiz. Bizim yeni Türk Devleti döneminde dış politikada en çok uğraştığımız, sıkıntı yaşadığımız devletlerin başında şüphesiz Yunanistan gelir. Türk-Yunan ilişkileri. Türk-Yunan ilişkilerine baktığımızda işte Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nda biz daha çok Yunanistan'la savaştık. Nerede? Batı cephesinde. İşte 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Eskişehir-Kütahya Savaşları, Sakarya Savaşı ve sonrasında Büyük Taarruz. Ve Yunanistan yenildi, Anadolu'dan çekildi. Önce Mudanya Ateşkes Anlaşması yapıldı ve devamında da işte nedir? Lozan Barış Anlaşması yapıldı. Ve Lozan Barış Anlaşması'yla Yunanistan'la Türkiye arasındaki sorunların önemli bir kısmı çözümlenmiş oldu. En azından barış süreci başlamış oldu, sınırlar belli olmuş oldu.
Lozan'da çözümlenemeyen, sonraya kalan sorunlardan birisi nüfus mübadelesi sorunuydu ve 1930 yılında Türkiye ile Yunanistan arasında yapılan ikili görüşmelerle nüfus mübadelesi sorunu da çözüldü ve iki devlet arasında iyi ilişkiler süreci başladı ve bu iyi ilişkilerin geliştiğinin göstergesi 1934 yılında Balkan Antantı kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'nda Yunanistan Alman işgaline uğradı ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında yine Balkanlarda Türkiye ile Yunanistan arasında iyi ilişkilerin kurulduğunu görmekteyiz ki bunun göstergesi 1953 yılında kurulan ne olmuştur? Balkan Paktı olmuştur. Türkiye, Yunanistan ve Yugoslavya arasında kurulan bir pakttır. Fakat uzun ömürlü olmamıştır. Çünkü Yugoslavya'nın lideri Tito'nun çok yönlü bir politika takip etmesi, Rusya ile yakınlaşma siyaseti takip etmesi ve aynı yıllarda ortaya çıkan Türkiye ile Yunanistan arasındaki en önemli sorun ve diğer sorunların da nedenini oluşturan ana sorun 1954 yılında ortaya çıkan Kıbrıs sorunu olmuştur. Ve Kıbrıs sorununa bağlı olarak ilerleyen süreçte Ege Adaları sorunu, Ege Adaları'nın silahlandırılması sorunu, kıta sahanlığı sorunu, karasularının 12 mile çıkarılması sorunu ve Ege hava sahası sorununun yine ortaya çıktığını görmekteyiz.